Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Aleyna'nın ablası istemiyorum, beni hiçe saydınız deyip yayına katılmadı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Aleyna ve İshak ne olursa olsun evlenmek istediklerini her zaman dile getiriyordu. Babası ilk başta istemese de sonradan istediğini söylemişti. Fakat ablası ilk zamandan beri bu evliliğe karşı çıkmış ve, her ihtiyacını ben karşılıyorum, on beş gün sonra başkasını sevip gidecek, evliliğe hazır değil, kırk yaşına gelirse belki aklı yerine az çok gelir o zaman evlenir, yirmi yaşında olmaz, diyerek adeta isyan etti. Benim fikrim önemli değil demek ki, laflarına ise babası karşı çıkarken, Nazlı'nın stüdyoya gelmemesi de bu olaya tepki gösterdiğini açıkça gösterdi. Evet arkadaşlar, Aleyna'nın sevmesi ve istemesi gayet normal ama yüzde altmış engeli olan birisi, evliliği ne kadar yönetebilecek, İshak buna ne kadar ılımlı yaklaşacak bilemeyiz. Umarım herkesin mutlu olacağı bir kararla ayrılırlar. Ben gelişmelerin takibinde olmaya devam edeceğim, kendinize